<clears throat> Arkadaşlar canlı yayını tekrarlamak zorunda kaldık. Evet, evet. Az önce canlı yayını tekrarlamak zorunda kaldık. Telefon geldiği zaman telefon, telefondan yaptığımız için e, e, görüntü nedense şey yapıyor, donuyor. Ondan dolayı böyle bir aksaklık yaşadık arkadaşlar. Kapatmak zorunda kaldık. Evet, şimdilik şöyle. Tekrar hoş geldiniz. <laughs> Mehmet kardeşim. Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar. Tekrardan hoş bulduk diyor. Ee, iyi, iyi saat ortadan temelli kalkmış diyor. <laughs> Selamünaleyküm. Aleykümselam Mehmet. Vallahi nereye dikkat ediyorsunuz ya? Vallahi.
<clears throat> Hayırlı geceleriniz olsun arkadaşlar. Hoş geldiniz. Min ez İran diyor. İran'dan gelmiş arkadaş. Hoş gelmiş. Safa gelmiş. Emel, Roma dönemi madenciliği hakkında bilgi verir misiniz diyor. Emel kardeşim kitap öneride olabilir diyor. Emel, e-mail ben sana şöyle yapayım. E-mail atayım hemen. E-mail'den bana yaz. Ben sana hem kitap önerileri vereyim hem de bilgi aktarayım kardeşim. Tamam, şu anda yayında uzun sürer onlar. Ama ben sana e-mailimi hemen yazacağım. Chat'e yazacağım. Aşağı yorumlardan göreceksin. E-mailimi bana yaz. Hem iletişimimiz olsun. Ben sana gereken bilgiyi inşallah vereyim. Evet. Şöyle yapalım. Ee, şey Halit kardeşim. Halit kardeşimiz burada mı? Yayın linki değiştiği için farklı bir yayın linki vermem gerekiyor sana. Evet. Şimdi bundan hemen şeyini yapayım ki özelleştirme diyelim. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> hemen şu e-mailimizi buraya yazalım. Şöyle belirtelim. Herhangi bir şey olursa arkadaşlar e-mailden bakın, e-mail atıyorum şuraya. E-maili yazdım şu anda. Define işaretleri ve gerçekler e, olarak yazdım ben e-mailimi. Oradan yazabilirsiniz. İletişime geçebilirsiniz. Şimdi e, Halit kardeşim link, tamam. Hemen şu linki şöyle yapacağız. Bak yeni linki attım sana Halit. Tamam mı kardeşim, beni duyuyorsan cevap vereceğim diyor. Halit yayına gel kardeşim. Ben sana attım linki. Link, linkten hemen gel. <clears throat> Önce yayındaki arkadaş sen misin diyor. Halit. Ha. Gelecek Süleyman. Yayına geliyor şimdi. Bir bakıp yorumlar mısınız? Sancak Bey kardeşim. Eyvallah, hatırlıyorum seni. Sancak Bey kardeşim, bakacağım inşallah. Çok e-mailimiz var. Ben sadece senin değil, hani diğerlerinin hakkı geçmesin. O şekilde geliyor zaten şeye şimdi. <clears throat> Bakacağım, mutlaka bakacağım. Eğer bana e-mail yazmışsanız arkadaşlar ben mutlaka cevap vereceğim size. Emin olun buna. <clears throat>
Cümleten tekrar selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hocam hoş geldin.
Yok abi ben valla hoca değilim abi. Ben kimsenin ayağındaki kir, kir bile olamam.
Ya yok, ben şakası, işin şakası ama sen şimdi bak işin şaka, şaka olarak söyledim ama şimdi kimin ho-, hocalık mocalık bir tarafa. Hepsi, hepimizin bilgileri farklıdır. Mesela sen bu, bu konularda araştırma yapmışsın, yoğunlaşmışsın, kafanı vermişsin, bu işleri seviyorsun, işin içindesin. Güzel bir şey. İnsanlar bir şeyler biliyorsa, diğer arkadaşlarımıza bir şekilde aktarma yapabiliyorsak çok güzel bir şeydir. Anlatabiliyor muyum? Yani bildiğimiz bir şeyleri insanlara, yaşa, en azından yaşadığımız tecrübeleri bile başkalarına söylesek onlar da kendilerine bir, e, hani nasıl diyeyim, kendilerini ona göre ayarlarlar. Öyle söyleyeyim.
Tamam. Doğru söylüyorsun abi. Ben o zaman arkadaşları bilgilendirmek amacıyla önemli bir iki bilgi paylaşayım.
Tabii tabii.
Şimdi arkadaşlar, birincisi Allah rızası için, kendiniz için ama kendiniz için haramlardan uzak durun.
Bir de yayının beğenin.
Bir şey Allah'ın dinine,
Zahmet.
Bir şey Allah'ın dinine muhalefet ediyorsa ve size zarar veriyorsa ondan uzak durun. Yine söylüyorum, bakın hacılardan, hocalardan, şeyhlerden uzak durun. Kendilerine hayırları yok.
Aleykümselam alt, alt kardeşim.
Uzak durun arkadaşlar. Ölülerden medet ummayın, türbelerden medet ummayın. Şifayı veren Allahu Teala'dır. Ee, şey o bacımız az önce bir şey sormuştu. Dedi ki ben zannettim ki Şeyh Abdülkadir Geylani gelecek. Bacım, Şeyh Abdül, Abdülkadir Geylani öleli Allahu alem dört yüz beş yüz yıl oldu. O öldü gitti. Allahu Teala onun yerini makamını cennet etsin. O daha gelmez. Ben sadece e, onu yapmadan önce bir iki şey var, ben okuyorum. Ondan sonra ben buradakilerini gönderiyorum. Anladın? Siz sadece bir nevi kapıyı açtınız. Yani biri geldi sizin kapınızı çaldı. Siz de kapıyı açtınız. Aa, baktınız bir ışık gelmiş. Anladın? Ben isteseydim size farklı şey de gönderebilirdim. Fakat bu işler tehlikelidir. Merak salmayın. Uzak durun. Bu işleri düşünmeyin. Yoğunlaşmayın. Özellikle korku filmleri, bu üç harfli filmlerini izlemeyin. O filmlerin bir, bir kısmındaki o görsellerin tamamı, emin ol, onların, onları görenlerin tarifleriyle uyarlanmış o simalar. Anladın? Ve o filmlerde bazı ara bazı yerlerde e, şey geçiyor, bazı kelimeler geçiyor. O kelimeler çok tehlikeli film aralarında, filmin içerisinde mesela. Kişiler o sözleri tekrar etti mi musallata açık kapı bırakıyor. Üç harfli filmleri izlemeyin. Hacılardan, hocalardan, muskalardan, tılsımcılardan uzak durun. Türbelerden uzak durun.
Yine arama, arkadaşlar yine arama geldi.
Bizim görüntü gene gitti.
Yine
E, neyse abi, sağlık olsun.
bir saniye.
Sen aslında program yaptığın zaman uçak moduna alman lazım abi.
Bir saniye. Gelmedim hala.
Yok.
Evet. Yo, internet üzerinden zaten arıyorlar çoğu da. <clears throat>
Yani Şeyh Abdülkadir Geylani falan filan gelmeyecek. Onu bilin. Ee, mesela ben bundan birkaç yıl önce Doğu'da bir yere gezmeye gittim. Yanımda birkaç kişiyle gezmeye gittim. Bir köye gittik. Biraz soluklanalım falan, namaz kılarız diye. Camiye geçtik. Caminin kenarında da hemen bir türbe var. Doğuda olanlar bilir. Adamın ismi Şeyh Zıraf. Ee, yani ince şeyh demek Türkçesi, pek anlamsız oluyor ama. Neyse biz gittik, namazımızı kıldık. Orada oturdum. Ee, baktım Urfa tarafından bir aile geldi oraya, o türbeye.
Ben böyle türbenin yanında oturuyorum. Yani dinleniyorum. Namazı kıldık falan. Bir tane bayanın koluna girmişler iki kişi böyle. Kadın adım atacak takatı yok kadının. Yanında da bir on kişi akrabası. Kadınlar, erkekler falan filan. O kadının kocası, o hasta olan kadının. Kadın da otuz otuz beş yaşlarında falan. Neyse ben böyle oturdum. Ben kadına baktığım gibi kadının musallatlı olduğunu fark ettim. Bir şey demedim ama yabancıdır, sen bir şey diyemiyorsun yani. Tanımıyorsun, etmiyorsun. Biri dönüp dese hani yani bir şey söylese insan kırılır, incinir. Ben bir şey demedim. Neyse bunlar geçtiler o türbenin oraya, ben izliyorum bunları. Vallahi o kocası var ya, kocası, kadın zaten orada yarı baygın böyle duvara dayanmışlar. Hepsi etrafına çullanmış, oturmuşlar, dua ediyorlar o türbenin, ölünün, şeyhin mezarının ucunda. Ee, kocası da vallahi ben namaz kılıyorum. Ben namaz kıldığımda Allah'tan bir şey istediğimde bir dilenci gibi istiyorum, bir ağa gibi istemiyorum. Anladın? Çünkü ben acizim. Kocası öyle bir elini açmış ve yere öyle bir kapanıyor ki yani zannedersin yani mezardaki kalkacak diyecek senin için dirildim kardeş, ne istiyorsan söyle, ben sırf senin bu halin için ben senin bu dileğini yere, yerine getireceğim. E ama kalkamaz abi, ölüdür. Ya öyle bir adam yakarıyor ki o mezardaki ölüye. Ben orada artık dayanamadım. Benim sigortalar attı. Ya bir sinirlendim, kalktım, bunu da bayağı karabalık gelmişler. Yani neredeyse dayak yiyecektik. Göksel abi yine dayak yiyecektik. <laughs>
Olsun olsun, dayaktan zarar gelmez.
Dedim, dedim yani çok şükür insanlardan bugüne kadar dayak yemedik de babamız amcamız hariç.
Yok yani şunu demek istiyorum.
Neyse baktım hocasına, la dedim kardeş, dedim sen dedim sen bu mezardaki elimi de Allah beni affetsin o mezardaki ölünün o şeyhin mezarına vurdum.
Yani diğer konular sıkıntı. Dayak yemek ona göre daha iyi.
İki tane böyle elimi tıklattım üstüne sert bir şekilde mezarına. Ulan dedim buradaki adam ölmüş gitmiş, hele imanını kurtarmış mı kurtarmamış mı o muammadadır. Sen bu mezardaki ölüden ne istiyorsun? Bir şey istiyorsan dedim Allahu Teala'dan iste. Durdu böyle bana baktı biliyorsun. E dedi ben dua ediyorum dedim Allah'tan iste, duanı Allah'a et. Bu ölü sana, hanımına, hastana hiçbir şey yapamaz. Döndüm bayana dedim sende musallat var. Annesi, kayınvalidesi falan da oradaydı. Dedi evet dedi diyor ben bir şeyler görüyorum. Dedim kapat gözünü. Kapattım gözünü, ben çağırdım. Ekip geldi.
Yani o taraftaki ekipler geldi.
Evet.
Dedim yalnız dayan. Kadına dedim dayan. Allah'ın izniyle senin sorunun neyse dedim. Sor konuş dedim, ben seni konuşturacağım. Kadın dedi abi ben dedi <clears throat> konuşuyor benimle tabii kadın. Dedim geldiler mi? Dedi geldiler abi. Dedim dayan ama. Dedi ben dayanamıyorum. Dedi dayanamıyorum. Kadın bayıldı. Enerjisine dayanamadı onların. Ee, Ee, Mercan bir dakika ben cevap vereceğim sana. Neyse kadın dayanamadı. Ee, o bayanlar falan, o annesi falan, kayınvalidesi, o yakınındakiler, baktım dedi Allah rızası için yardımcı ol dedi, hani bu şeyden şey yapsın. Dedim tamam inşallah yardımcı oluruz. Kocası baktım döndü dedi sen kimsin? Hele bir söyle bakayım sen kimsin? Ya kardeş sana ne ben kimim? Ben Allah'ın bir kuluyum yani, sen ne soruyorsun ben kimim? Dedim ben böylesine biriyim dedim yani Allah rızası için hanımıza yardımcı olayım. Ben hanımına da dokunmamışım, dokunmam da. Dedi yok dedi bırak kalsın. E dedim tamam sen mezardakinden istemeye devam et dedim. Kadın da yarın aklını kaybetsin, sen de çoluk çocuğunla ortada kal. Bindim arabaya devam ettik gittik. Yani cahiliyet insanın başına beladır arkadaşlar. Ölüden mölüden bir şey istemeyin. Allah'tan isteyin. Ercan Çiçeği, hocam ölü olunca dünyadan tüm bağlantısı kesiliyor mu? Rahmetli Ramazan Hoca öyle derdi. Şimdi bacım, kişi öldüğü zaman e, dünyadaki tüm bağlantısı kesilir, gelemez, gidemez, berzah alemine geçer. Tamam mı? Berzah alemine geçer. Kişinin üç tane şeyi açık kalır defterde. Ağaç, hayırlı evlat ve daimi hayır yaptığı bir yer, hayrın devamlı aktığı yer. Bunlar kendisine akar. Kişinin ruhu, muhu bu tarafa gelip seninle iletişim kurmaz ve kuramaz. Kesinlikle yalandır. O gelen veyahut da geliyor diyen kişi de yalan söylüyor. Ya kandırılıyor ya yalan söylüyor. Büyük bir ihtimal şeytanlar gelip o kişiyle dalga geçiyorlar. Anladın? Ben falan kişinin ruhuyum diye dalga geçiyorlar. O da çevresine öyle nakşettiriyor ve insanlar da onu vay bizim şeyhimiz çok iyi biliyor, bizim şeyhimiz şöyledir böyledir deyip ondan sonra paralar akıyor o şeyhe. Yok kardeşim öyle bir şey. İnanmayın. İnanmayın. Her duyduğunuz şeye inan. Uzak durun. Namazınızı kılın, dürüst insan olun, Allah'a kul olun. Gerisi boştur. Az önce bir tane arkadaşımız sormuştu bir önceki yayında, demişti abi benim başıma bazen sinek, böcek dokunmaları gibi dokunma oluyor. Ee, bunun şeyle sebebi vardır, bağlantısı vardır. Ee, büyüyle, muskayla bağlantısı vardır. Belki çocuğun haberi yoktur. Yaşının kaç olduğunu da bilmiyorum. Aileden biri yapmışsa veyahut da annesi bir yakını falan bununla alakalıdır. Yani bir eve falan geldiklerinde ailedeki kişilere Sıkıntı verebiliyorlar.
Ya görüntü işi kapatmak lazım, lazım.
Yalnız kardeşime şu tavsiyede bulunurum.
Yoksa görüntü gelmeyecek. Çünkü aramalar olunca böyle yapıyor nedense. Onu onu çözeceğim o işi. Farklı.
Tamam abi, bunu söyleyeyim o zaman. O başına e, dokunmalar hisseden kardeş için söyleyeyim.
Hı hı.
Arkadaşlar, sana, o kardeşe söylüyorum. Sana üç harfleri hatırlatan, anımsatan, eee veyahut da onlarla ilgili videolar, şunlar, bunlar hayatından çıkart ve düşünme. Normal hayat akışına devam et. Hiçbir şey olmayacak, olmayacak da, olmaz da. Bir süre sonra göreceksin, kopup gidecek. Anladın? Düşünmeyeceksin, uğraşmayacaksın onlarla ilgili şeylerle. Uğraşmayacaksın, videolar falan filan. Yani sana kısacası onları hatırlatacak şeylerden uzak duracaksın. Bir süre sonra bakacak, sende bir şey yok, o çekip gidecek. O sana zaten o gelip dokunup giden var ya, sinek gibi, böcek gibi. O sana hiçbir şey yapamaz, merak etme. Ben onların ne ağa babalarını gördüm. Ee, tamam abi, yayını kapatıyorsan kapat. Tekrar açacak mısın yoksa?
<coughs> Yok, şimdi yayını tekrar açarsam tekrar bir arama gelebilir. Çünkü bilmiyorum. En iyisi
E, Mazlum sende bir şey yok. Sen galiba şey görüyordun böyle yıldız şeklinde falan. Senin biraz o onun sebebini söyleyeyim. Senin eee, üçüncü gözün hafif aktif durumdadır. Henüz açılmamış diyeyim. Ama mesela nasıl düşün? Eee, bir televizyonda görüntüyü net görmek vardır. Bir de karıncalanma. Yani böyle görüntü aniden biraz gelir gider ya, gelir gider ya, o şekilde. Tamam mı? O senin tamamen epifiz bezinden kaynaklanıyor. Yoksa sende musallat falan bir şey yok kardeşim. Rahat ol. Aklınızdan çıkartın, bu tip şeylerle ilgilenmeyin. Yani ben aslında bundan sonra bu tür şeylere, bu konulara girmek istemiyorum. Çünkü toplumun e, bilinç altında kalıyor, kötü oluyor. Abi yayını kapatabilirsin. Açarsan tekrar gireriz.
Tamam. Ben yayını tazeleyeyim o zaman. Tamam. Yayını, e, yayını kapatıp açıyorum.